Memleketimizin havasını, suyunu özlemişiz. Valla eskiden toprağı öperlermiş havaalanında inince. <laughs> Aynı onun gibi gibiydi yani Türkiye ile buluşmamız. İyiyiz çok şükür. <laughs> Kalk ya. Güzel. Ben çok yoruldum. Ben çok yoruldum. Böyle iyiyiz. <laughs>
İyiyiz, nasıl olsun?
Memleketimin havasını özlemişim derken. Bir şeylere binerken Elif'in gazıyla biniyorum. Aqua Park'a gittik. Yine aynı U şeklinde bineceğiz, geri geri gideceğiz falan ve böyle iki kişilik simitler var ya.
O arabaya benziyor aynı.
Korkmuyor musunuz ya?
E, Elif'te hiçbir şey yok. Elif'i şuradan apartmandan at, vallahi aşağıdan sana e, çok iyiydi biraz daha yukarıdan falan diyebilir yani.
Ya yüzde yüz çok korkusuz giriyorum diyemem. Tabii ki de bir heyecan, bir adrenalin böyle aa giriyoruz ha.
Neyse bindik. İki, iki kişilik simitler var ya. Öncesinde de e, böyle çizgiler var karşıda. Üç çizgi var. En üstte de işte şurada bitiyorsa kaydırak şurada, tamam mı, en üstteki çizgi. E, oradaki görevliye de sorduk. Dedik ki ya biz ikimiz binsek çok hani çok gider miyiz çünkü ağır olacağız ya. O da bize dedi ki yok ya dedi, sizden önce bir amca bindi dedi, hani cüsseli bir abimiz. Ve dedi üçüncü çizgiye kadar bile gidemedi dedi. Neyse ben bunu duyunca tamam dedim ya, ne kadar gideceğiz işte ortasına kadar gideriz falan.
Ay, yine beynimizi almıyor. Halbuki hafif daha çok gider. <laughs>
Neyse biz şimdi bindik. Adam bizi saldı.
Hava.
Bak şöyle söyleyeyim sana, Elif önümde oturuyordu. Benim Elif'in ayakları aquaparkın dışındaydı artık. Yani şeyi kaydıran dışındaydı ve ben gerçekten uçacağımıza inandım bak.
Bayağı. Çok kötüydü.
Gerçekten inandım. Çığlığı bastım zaten. Neyse durdu bir şekilde.
En kötüsü zaten botun yan dönüp inmesiydi sanırım. Böyle
Aynen hani vuracak ve oradan hani böyle dama taşının kenarına basarsın da o tak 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 gider ya. Ben hani gerçekten öyle bir etki yapacak diye düşünüyorum. Durduk, tamam mı? Orada iki tane...
O ara tabii sakin değil, söyleniyor, bana sövüyor.
Aynen söyle senin ben falanlar filanlar. Tamam neyse indik. Bu Instagram'da videolar var ya hani bacak antrenmanı, bacak fitness'ından sonra diye. Titriyor bacakları, yürüyemiyor, dalgalanıyor falan.
Yürüyemeyenler.
Bir indim, yemin ederim sana öyleyim. Bak dur, merdiven inemiyorum. Basamağa inemiyorum çünkü bacaklarım titriyor.
İlkin çok korktu. İlkin çok korkunca ben de bu sefer korktum bir şey olacak diye ben titremeye başladım. İkimiz titreyerek iniyoruz.
Biz iniyoruz oradan iki tane de yine e, hanımefendi var. Onlar da binmek istiyor. Bana şöyle bir soru geldi bak. Sizce binelim mi? Önce kadına baktım, sonra bacaklarıma baktım. Dedim siz karar verin. <laughs> Buyurun.
Buyurun.
<laughs> Efekti bu.
Bence kesin binmelisiniz, bu ekstra korktu falan.
Ben sevmeyeceğim. Hamsi.
Hamsi bayağıdır yemiyorum, çok severim ben de.
Hamsi kafalı.
Ama anne hamsi yapabiliyor mu?
Tabii ki yapar.
Bana da yapsın.
Tamam.
Hiç öyle insanlar değiliz. Hadi bir cevap verelim.
İkimiz arasında kim?
Hadi evet diyelim ikimiz.
Ha.
Ya da dur ya, seçelim bu sefer. Biraz düşüneceğim. Bence
Bence ben sanki Elif ya.
İlkin, çünkü İlkin e, atıyorum bana göre daha çok aynaya bakıyor olabilir. Çünkü suratıyla ilgili bir sivilce çıktıysa çok takılır. Ya o sivilce geçene kadar bakar yani aynaya.
Evet, sevmem. Aynen, yani yarım saatte bir onu kontrol ederim ne hale gelmiş diye.
Aynen. O kişi ben değilim ama İlkin.
Ama tek problemim de odur yani. Öyle makyajdır işte ay ben nasıl buldum bugün falan gibi değil yani.
Evet evet.
Benim suratımda sivilce olduğu zaman ben böyle kendimi niyeyse bir kontrol etme. O orada nasıl bir...
Huysuz oluyor suratında sivilce çıktığı zaman.
Aynen yani o gerçekten hani çıktığı zaman ben huysuzlaşıyorum yani. Hayat enerjim bir tık düşüyor.
Mesela şu İlkin'de olsa kafayı yemişti.
Nerede la?
Selam çakıyor bana.
Ha.
Sende var zaten.
Yakınlaştır yakınlaştır.
Evet şurada benim.
<laughs> Direkt döndün sen bana bir.
Bak benim de var. Bak burada var.
<laughs> Belli olmuyor.
Mesela bugün bugün ben buraya gelmeden önce yarım saatte bir aynaya bakıyordum ve bu daha kötü durumdaydı.
<laughs> Ya işte o kadar.
Onu iyileştirip geldim ben buraya.
Yapar.
Yarına gidecek o mesela. Gidecek, gitmek zorunda.
Mesela benimki bir hafta kalır çünkü uğraşmam. İlkininki iki günde geçer. Evet.
Gerçi ağzım laf yapıyor benim değil mi?
Ağzı çok iyi laf yapıyor.
Ben, ben dur ben değiştiriyorum ben.
Bence sensin.
Yani şimdi böyle flashback yapınca benim ağzım çok laf yapar.
Flashback. Cumhuriyetçi kadın.
<laughs> Kadın.
Kadın. Dur bir düşünelim bunu ya. Düşünmeden şak ikisini gösteriyoruz.
Ama biz durum değerlendirmesi yapıyoruz, tamam mı?
Şimdi dedikodu değil.
Dedikodu değil. Hiç öyle tepkiler verme bana. Çünkü dedikodu kötü niyetli olan. Biz durum değerlendirmesi, objektif değerlendirme yapıyoruz sadece.
Biz ya şöyle bir şey var.
İkimiz de.
Şimdi şöyle bir şey var. İkimiz de gerçekten dedikodu yapan insanlar değiliz. Özellikle birilerinin hakkında. Ay ne biçim giyinmiş. Abi hiç yakışmamış. Ay gördün mü botoksu ne kadar kötü olmuş. Ben biz böyleyiz. Oha botoksu mu varmış? Biz bunlardanız.
Kanka azıcık yapıyoruz.
<laughs> Çaktırma sana.
Ya bir dakika ya, dedikodu yap.
Ben dedik benim
Ben bile yapıyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
benim aklımda kalmıyor.
Dedikodu.
O zaman İlkin diyebilirim. Ben vallahi unutuyorum çünkü.
Şimdi ben hemen akşama T T'yim bu videodan sonra ama ben ikimizi de söyleyeceğim çünkü gerçekten birincisi bak gerçekten ben dedikodu yapmıyorum diyen varsa gelsin de yarım saat benimle otursun.
İlkin Aydın dedikodu yapıyor.
Hiç yapmazsa yemin ediyorum plaket vereceğim. Yani mümkün değil ya birinin bir şey...
Yapmayan yoktur zaten.
Ya bir kere şöyle bir şey var bence. Birini görüyorsun mesela bir şey yaptırmış olabilir, bir şey giymiş olabilir. Ondan kendine çıkarabileceğin bir ders bile olabilir o. Yani buna böyle kötü niyetli bakmamak lazım.
Objektif yorum bize.
İşte objektif, bu dedikodu değil.
Aynen objektif yani bunu yaptırmış çok hoşuma gitmedi benim, ben olsam yaptırmazdım. Şimdi bu dedikodu mu? Değil.
Kanki dedikodu bildiğin ya.
Yeterli açıklamayı yaptım diğer soru.
Bence ben ikna oldum.
Bence de.
Ya oha ya mahalle. Caddebostan Mahallesi.
<laughs> Biraz zor sorayım canım, o kadar da kolay olmaz.
Ağzımıza s**. Bir, bir, iki, üç. Neden? Neden?
Türk, Türkiye'de o kadar mahalle.
Kestik. Bir tane bir Hocam bir tanesi sonuncuyu silebilir miyim? Durun, noktanın yerini değiştireceğim.
Göster Allah aşkına. Yine abi o kadar mahalle yoktu ki.
Ya ne bileyim ya.
O Türkiye anladı.
Ya abi iki sokak geçiyorsun başka bir semte geçiyor İstanbul'da ya. Elif mi kar?
Ara çok uçuk, anladın mı? Ortası yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır bu da çok fazla da yani o ne?
Ha.
Şaka yapıyorsun. Ben az yazdım sandım.
dokuz yüz altmış dört tane ne yap?
Ya Kadıköy'de bu kadar mı?
<laughs> Bence çoktur arkadaşlar.
dokuz yüz altmış dört tane mahallemiz var ya, İstanbul'dan büyük de.
yüz altmış dört.
Ya bu soruyu sil ya.
Başıma. <laughs>
yüz yirmi dokuz.
Bin bile değil. Bir de küsurat koymuş yüz doksan bir sekiz yüz yetmiş dokuz.
Çünkü hiçbir tahminim yoktu. Sadece attım. Ya daha ne kadar güleceksiniz ya.
yüz yirmi dokuz.
O da basamaklara bin yüz yazdı.
Ya Elif evet ya. Bizim burada Elif'le. Bu da Kore çorbasıymış. Onu da göstereceğiz şimdi.
Aa çok iyi.
Ünlü sporcularla geldiğinizde böyle hediyeler de geliyor size. Neymiş Elif?
Kore çorbası.
Kore çorbası.
<laughs>
Arkadaşlar. Kankim bir dur. Kaçmıyor. Tamam. Buralar hep dutluktu yeğenim.
Peki Dani'ye kim öğretti erik dalını?
Ya bizi izleyerek öğrendiğini söylemiş.
O an bence o uyarladı bence o.
Dani'ye indikten sonra konuştum ben Dani ile. İşte onu sordum.
Ha.
Oynuyorlardı. Ben de onlardan gördüm dedi.
Evet.
Siz oy- idmanlarda oynuyor musunuz?
Biraz yanlış izlemiş.
<laughs>
Aynı şeyi söyleyecektim. Biraz kötü izlemiş.
<laughs> Yani biz o kadar kıvırtmıyoruz. <laughs>
Dani ama bence çok iyi.
Evet, hani bayağı iyi dans ediyor yani.
Koç çok iyi. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi.
Erik Dalı'na yeni bir figür buldu yani.
Bir de hiçbirimiz beklemiyorduk.
Böyle bir ilginç figür mü denir ya?
Böyle oynuyoruz oynuyoruz ama hani bakıyoruz hani o da, o da belki böyle bir elini kaldırırsa diye.
İdmanda oynuyor musunuz?
Yo, arada böyle bir
Erik, Erik Dalı hani böyle duyduğumuz zaman herkes bir kolunu kaldırıyor ama öyle aşırı bir oynama olmuyor. Ben Dani'den böyle bir performans beklemiyordum.
Böyle omuzları bir sallandı.
Bir anda geldi çünkü hani böyle dans perileri gelir ya, hani müzik fark etmeksizin birden o sana gelir ve dans eder.
böyle böyle böyle. Mutluluktan adam dansı öğrendi iki dakikada yani.
Kapıyı tıklattı, ben kapıya çıktım. Bazıları da Meksika'dan geliyormuş galiba, o yüzden İspanyolca konuşuyorlar. O yüzden tek kelime anlaşıyoruz. Havlu mu ihtiyacım var? Havlu diyorsun, veriyor. Kapıyı açtım, böyle yaptım. Water dedim, tamam mı? Baktı şöyle. Dedim ki water. Böyle yaptı. Paper. Ben böyle ağzımda p sesi çıkmıyor yani. Water falan. Aa, water dedi. Bence ben şöyle
<laughs>
tamam belki Kayseri İngilizcesi konuşuyor olabiliriz ama o kadar da değil yani.
En iyi sensin. Evet ya, anlamıyorlar.
Surat ifadem.
Halbuki sen de İngilizce konuşuyorsun.
Pardon, siz İngiltere kraliçesi misiniz?
<laughs> Çok saçmaydı.
Allah'tan ışığa denk geldi. Hani böyle çevre yolunda falan denk gelse ne yaparız bilmiyorum. Bir anda camımızdan pişt İçeriden örümcek geçti. Biz tabii ikimiz de örümcek var. Örümcek sağ çek, sağ çek, sağ çek falan böyle ben hemen sağ sinyali yaktım. Sağa geçtik, arabadan indik.
Öldüremeyiz çünkü.
Ya öldüremiyoruz. Olay büyüklüğü küçüklüğü değil. Parmağımın ucu kadar ama elime alamıyorum. E öldüremiyorum. Arabadan indik. Çok güzel örümcekle bakışıyoruz. Örümcek camdan bize bakıyor. Biz de örümceğe bakıyoruz. E ben taksilere el kol yapıyorum hani ki biri dursun da aldıralım diye falan. Ya, yapamıyoruz ama ben babamı aradım. Bak arabada böyle bakışıyoruz. Telefonda babama şey yaptım. Bunu canlı göstermem. E, baba efendim İlkin. E, arabanın içinde örümcek olduğundan dolayı biz sağa çektik. Şimdi bakışıyoruz. Babam da dedi ki kızım ne yapayım dedi tabii ki haklı olarak. Ben dedim ki bilmiyorum. İlkin manyak mısın dedi. Binin gelin alırız siz geldikten sonra. Ben de dedim ki baba camlar açık gidiyoruz. O örümceğin oradan fış, rüzgarla beraber fırlayıp benim yüzüme gelmeyecek.
İlkin binemem, onu alman lazım.
Binemem binemem. Karşı kaldırımdan biri yürüyordu. Geldi.
Çocuk da gayet düzgün bir şekilde geldi böyle. Ama ben ikna ederken de İlkin böyle yaptım. Ya dedi bize yardım eder misin? Gideceğin yere de bırakırız, hiç problem değil.
Benim biraz boşluğuma.
Çocuk bence bizi kandırdı ya o gün.
Ürese orada hayvan. Ben ne yapacağım?
Çoğunun eşe ihtiyacı var kanki. <laughs>
Sen de benim yok çak.
Yalnız Teksas'tan örümceğe nasıl geldi?
Markete gitti, ahududu falan aldı.
Ahududu.
<laughs>
Ahududu.
Ahududu. Dududu. Ee, ahududu. Ahududu. Ne? Ne ya? Nasıl diyeceğim?
Kanki her videoda her videoda bir bombası var.
Ahududu.
Dubai.
Dubai. Ahududu.
Kesin öyle. Banko öyle.
Çok sıcak oldu. Nasıl ya?
Ahududu.
Ahududu.
Ya bu şey gibi oldu. Yabancıları Türkçe öğretmeye çalışıyoruz da böyle bazı...
Ahududu.
Yani water kanka.
Ha, water.
O. <laughs> Ahududu.
Evet.
Ya bildiğimi unuttum. Ahududu. <laughs> Neyse o meyveyi aldı, tamam mı? Sabah işte yiyecek. Bana şey sormuş, bu meyve yıkanır mı? Ben de evet demişim ama hatırlamıyorum.
Ben de yıkadım tabii ki.
Sonra mahvoldu <laughs> ahududu.
Patates oldu meyve.
Ben böyle yaptım iki. İlkin bu meyve yıkanır mı? Saçmalama falan. Böyle kanka yıka dedin. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Tamam. Ay. <laughs>
Destekleriniz için çok sağ olun. Ne oldu?
Ben Pepe'nin dedesine dönmeye başladım. <laughs> Pepe! Yani gerçekten. Şöyle ben anlatacağım.
Ha sinek çok özledim ya.
Bak şimdi.
Kendilerini.
Kara sinek girdi odaya. Odanın camları açılmıyor. Hani nereden girmiş olabilirsin? Kimsenin odasında yok. Bizim odada bir adet sinek var.
Evet ya.
Ve siz öldüremiyorsunuz.
Hı? <laughs> Anlatacağım orayı.
<laughs> Öldürmekten beter etti.
Bak şimdi.
<laughs>
Hayır ya. Şimdi odaya girdi ve hayvan ilginç bir şekilde biz gece yatarken uyuyor galiba.
Evet.
Yani sesi soluğu çıkmıyor.
Hiç rahatsız etmiyor.
Sadece sabahları böyle bir odada dönme hali. Öğlen biraz sakinleme.
Hmm, ne geçiyor?
Sonra akşamüstü tekrar ışıkları kapatıp yattığımız andan itibaren ki normalde kara sinek çok rahatsız eder. Hiç bak odada ses yok.
Evcil hayvanınız olmuş sizin ya.
Aynen mesela üzüm yiyoruz, sapını bırakıyoruz masada.
Tam olarak dört gün bizde yaşadı.
<laughs> Mesela ben geliyor mesela sinek şimdi şey yiyor. Elif oradan geçerken diyorum ki yavaş geç üzüm yiyor. <laughs> Hani artık alıştık, artık adını Muhittin Topalak koyma sebebim de şu. Bir gün şimdi duşa geldi, tamam yani.
Duşa geldi. <laughs> Hoş geldin.
Şey var, küvet var.
Basket.
Küvetin içinde, <laughs> küvetin içinde dolanıyor, tamam. Ben dedim ki artık yani hayvan eziyet çekiyor yani hani. Artık bu hayvanın yaşamaması gerekiyor.
Burayı ben söyleyeceğim. Dur.
Hayır ben söyleyeyim, ben yaptım, ben anlatayım.
Burayı ben... Ya sen benim yaptığım her şeyi söyle.
Hayır.
Of ya.
Ben şimdi vurdum sineğe. Sinek küvetin altından sekip geri geldi ama artık elime geliyordu ama vur. <laughs>
Basketbol topu gibi sineği sektirdi ya.
Ben sektirmedim. Hepsini kendi yaptı. Yani bir kere vurunca zaten.
Eğleniyor hayvan.
Hayır yakalayamıyoruz da.
Wii, wii.
Hani isteyerek olmaz. <laughs> Gerçekten.
Bence öldürsen daha iyiymiş.
Ve bir şey söyleyeceğim. Dur dinle, daha devamı var.
Ger- Yok ya gerçekten.
Hiçbir şey olmadı hayvana. Yani ben basketbol topu gibi hani onu sektirdikten sonra bile o inatla yaşama tutunmaya devam etti. Odada yaşıyor.
Odada odada böyle dolan dolanıyor.
Yaşıyor.
İyi ki buna bir tane koyuyor. <laughs> Sonra bu yok oluyor. Bir saat sonra ortaya çıkıyor.
Hayvanda ilginç bir kendini yenileme vardı yani böyle hani terlik terlik fırlatıyorum.
Kediye dokuz canlı diyorlardı. Bu ayrı bir seviye.
Ortada yok şimdi. Elif'e diyorum ki tamam galiba bayılttık. Çünkü artık bir süre sonra gece de rahatsız etmeye başladı yani. Zzzz, yani uyumam lazım, anladın mı? Terlik fırlatıyorum, böyle bir yarım saat yok. Sonra bir bakıyorsun merhaba, günaydın, Seda Sayan gibi çıkıyor. <laughs> Canlarım diye böyle. <laughs> Mesela muma konuyor, mum yanıyor mesela, ben böyle yapabilirsin. Yapabilirsin. Sen de sıkıldın biliyorum.
Ben böyle yap gitme çocuğum yanacaksın.
Odadan çıkaramıyoruz. Koridora çıkmıyor. Yakalayamıyoruz da hani canlı bir şekilde koridora bırakalım diye. Onu da yapamıyoruz. Hayvana eziyet ya. Düşünsene odanın içinde dört dönüyor.
Hayvanı top gibi sektirmiş diyor ki eziyet.
Sen hayvanı top gibi sektir sonra eziyet de. Gel de inan şimdi.
Biz hani bırakırken vedalaştık. <laughs> Hala odada muhtemelen.
Yeni misafirlerini bekliyor.
Aynen öyle.
Yeni misafirle artık sektirmeye devam edecek gibi.
Ben bu kadar inatçısını görmedim ama yani. Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, kim demişti?
Evet evet.
Tam hatırlamıyorum hangi takımdan spor, bir sporcu. Polonya galiba. Ee, onların da Vargas'ı var ama ne olursa olsun Vargas'ın da bir insan olduğunu görmüş olduk gibisinden bir yorum yapmış, tamam mı? Ve millete dönmüş Zehra'ya bu röportajı gördükten sonra böyle yapmış. Ben canavar mıydım da? <laughs> Ben canavar mıydım? Neden insanlar benim için böyle söylüyor anlamıyorum. Ben insan değil miyim? Ben işte...
Hayır deseydin.